Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyerek başladı o satırlarına. Tam 10 kıta 41 satırdan oluşan İstiklal Marşımızı kaleme alan İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u doğumunun 150. yıl dönümüne özel düzenlediğimiz Mehmet Akif Sempozyumu ile bir kez daha yad ettik. Bugün ise sempozyumun son ayağı olan Ankara ziyaretimize başlamak üzereyiz.
Sempozyum süreci boyunca arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle çok heyecanlı bir süreç geçirdik. Akif'i yakından tanıdık. Onun yaşadığı yerler vesaire olsun. Sadece kendi sempozyum konumuza değil, Akif'e de hakim olduk.
Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ın bir kısmını kaleme aldığı Taceddin Dergahı'nı, aynı zamanda Hacı Bayram Veli Hazretlerinin kabrinin bulunduğu Hacı Bayram Veli Camisi'nden itibaren Taceddin Dergahı ve 1. Meclisi kapsayan bir gezi içerisindeyiz. Bu beni oldukça heyecanlandırıyor. Çünkü Mehmet Akif Ersoy'un 63 yıllık hayatında en fazla duygulandığı, en fazla etkilendiği yerler buralar. Bu geziyi düzenleyen Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve Esenler Belediye'mize de ayrıca yürekten teşekkür ediyorum.
Şimdi de sempozyumun son ayağı olan Ankara ziyaretini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Milli Marşımızın kaleme alındığı Taceddin Dergahı'nı, İstiklal Marşımızın ilk kez okunduğu 1. Meclisi ve daha birçok önemli noktayı ziyaret ederek o duyguları yerinde yaşayacağız.
Ankara'dayız. Hava biraz soğuk ama gerçekten çok güzel. Biraz da programı bir göz attım. Gayet güzel. Umarım güzel bir gün geçiririz. Esenler Belediyesi tekrardan çok teşekkür ederim.
Esenler Belediyesi ve Esenler Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklığında bir proje yürüttük. Bu proje kapsamında Esenler'deki 16 lisede, her lisede 3 öğrenci olmak suretiyle toplamda 17 oturumla Mehmet Akif'i her yönüyle andık.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Buraya geldiğimizde işte Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı burada yazmış diye düşünmek çok ayrı bir his. Yani insanı mutlu ediyor. Gerçekten ilham verici bir yer. O zor günlerde Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı ve de Bülbül şiirinde Safahat'ın 6. kitabı olan Asım'ı da burada yazmış. Pek çok şiiri burada yazmış yani. Esenler Belediye'miz hani böyle bir gezi yaptığından dolayı çok teşekkür ederiz. Yani günümüzde edebiyattan çok uzaklaşmış olan bu gençleri hani edebiyata, şiire alıştırıp sevdiriyor. Bu çok güzel bir etkinlik hani.
Esenler Belediyesi'nin gençlerle böyle bir faaliyet yapması gerçekten çok mühim. Çünkü Mehmet Akif toplumumuzda iyi kötü biliniyor ama gençlerimizin onu tanıması, benimsemesi ve kendi bildikleri, öğrendikleri bir büyük şahsiyeti anlatması çok mühim. Gençlerle bir araya gelmekten de gerçekten çok memnuniyet duydum. Taceddin Dergahı'nı ziyaret etmişler. İstiklal Marşı'nın yazıldığı mekanı. O mekanın ayakta durması için Yazarlar Birliği'nin bizim bir hayli mücadelemiz oldu. Galiba buradan sonra da 1. Büyük Millet Meclisi'ne, yani İstiklal Marşı'nın ilk yazıldığı, okunduğu mekana gidecekler. Bunu hep manidar buluyorum ve gençlerimizi tebrik ediyorum.
Aslında Mehmet Akif'le alakalı tabii ki hepimiz çok şey bilmiyoruz maalesef ki. O yüzden böyle bir imkan bize sağlandığı için Türklükle alakalı, Türkiye'yle alakalı, İstiklal Marşı'nı yazan bu kadar büyük bir insanla alakalı çok fazla bilgi edinebilmek bizim için çok büyük bir şey olmuş oldu bence. Bu süreçte hocalarımızdan çok yardım aldık, makalelerden çok yardım aldık, zorlandığımız anlar oldu. Ama ben sonuç olarak bize çok büyük etkileri olduğunu düşünüyorum. İyi ki katılmışız bence.
Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Adım Fatih Siler. Esenler İbrahim Turan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde öğretmenliğimi sürdürmekteyim. Bugünkü gezi de çok iyiydi. Düşüncelerim ve hissiyatın mekanla bir bağlantısı olduğuna inanıyorum. Maneviyatın izlerini aramaya çalıştık Mehmet Akif bünyesinde bugün. Bu bakımdan keyifli bir geziydi. Kültürel, sanatsal ve maneviyat açısından mutlu olduğumuz bir gezi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bu geziyi yapmamızdaki en önemli sebep Akif'i anlama ve anlatmaya yönelik olarak geçirmiş olduğumuz sempozyum haftasını bir insan-mekan ilişkisi bağlamında daha güzel bir kareye oturtmak diyelim. Buraya geldik. İlk durağımız neresi oldu? Tabii ki de Ankara'da Hacı Bayram-ı Veli oldu. Ama ardından Akif temalı bir gezi yapmamız münasebetiyle ilk durağımız Taceddin Dergahı oldu. Taceddin Dergahı'ndan sonra Türkiye Yazarlar Birliği'nde Mehmet Doğan hocamızla bir söyleşimiz oldu. Böyle bir gezinin kapanışını da 1. Meclis'te yapmak çok güzel olur diye düşündüğümüzden dolayı 1. Meclis'te ziyaretimizi gerçekleştirdik ve genel bilgiler aldıktan sonra ziyaretimizi noktalamış olduk.